Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu güzel kare motif çalışacağız. Gördüğünüz gibi papatyalı, çok hoş trabzanlardan oluşan çok şık bir model. Hemen arkasını da göstermek istiyorum. Arkası da gayet düzgün. E, genelde biliyorsunuz, beni izleyenler, takip edenler bilirler. Genelde kolay modelleri seçiyorum. Bu modelde onlardan biri, çok kolay, hızlı ilerleyen bir model. E, bu modelle neler yapabiliriz derseniz çok güzel bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Kırlentler, yatak örtüleri, yelekler dahi yapabilirsiniz arkadaşlar. E, ben hemen ipimi tanıtmak istiyorum. E, her zaman motiflerimde kullandığım Cotton Gold iplerimle ördüm. Sizler istediğiniz tür iple örebilirsiniz arkadaşlar. Eğer bebek battaniyesi yapacaksanız bebek ipleriyle de çok şahane durur diye düşünüyorum. Arkadaşlar hemen yapımına geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videolarımızın devamlılığı ve birçok kişiye ulaşmamız için videoların beğenisi, yorum alması çok önemli. Eğer bana destek olmak isterseniz muhakkak videolarımın altına yorum atıp videolarımı paylaşırsanız çok memnun olurum. Abone değilseniz de kanalıma abone olup hemen yanındaki zil butonunu aktif hale getirirseniz bundan sonra yayınlayacağım e, videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve şimdi hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, tığ numaramı da hemen göstermek istiyorum. iki buçuk numaralı da tığ kullanıyorum. Sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkamın içinden tığımı geçirdim. Başını doladım ve hemen halkamın içinden geçirip buraya yarım bir trabzan yaptım. Bir, iki zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Hemen halkamın içine batırıp üç ilmeği aynı anda kapatıyorum. bir, iki zincir. Şöyle ipimi biraz küçülteyim. Tekrar halkama batırıp üç ilmeğimi aynı anda kapatıyorum. iki zincir batıyorum. Aynı anda kapatıyorum. iki zincir, başını dolayarak halkamın içine batırıp üç ilmeği aynı anda çekiyorum. Bu şekilde toplamda sekiz trabzanımız olacak arkadaşlar. iki zincir, başını dolayarak battım. Hepsini topladım. Şöyle ipimden biraz tutup ortayı küçültüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki zincir çektim. sekizinci yarım trabzanımı da yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Şöyle ipimden tutup ortayı iyice küçülttükten sonra ilk yaptığım Yarım trabzanın tepesine batırıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Hemen sihirli halkamın ipinden çektim. Herhangi bir ilmekten şöyle tığımı geçireceğim. Halkamın ipine şöyle bir düğüm atacağım ki çözülmesin. Bu şekilde yaparsak halkamızın çözülmesi imkansızlaşacak. Hemen şöyle üstün körü ben saklamak istiyorum. Siz daha ayrıntılı bir şekilde saklarsınız. Ben ip saklayarak vakit geçirmek istemiyorum şu anda. Evet, şöyle üstün körü sakladım ve ipimi kestim. Bakın şöyle minik yuvaları olan bir e, modelimiz oldu. Hemen şöyle krem rengini alıyorum. İpime bir düğüm attım ve herhangi bir iki zincir çektiğimiz boşluğa batırdım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Burada arkadaşlar başını dolayarak toplamda beş tane ikili trabzan yapıyorum. Çektiğim zincirle, zincirle beraber üç, dört ve beş. Şöyle ilmeğimi bıraktım, tığımı çıkardım. İlk çektiğim zincire batırdım. Arkadan ilmeğimi öne çekerek bir popcorn oluşturdum burada. bir, iki zincir çektim. Hatta üç zincir çekelim. Başını doluyorum. Hemen yanındaki boşluğa battım. Buraya da beş tane ikili trabzan yapıyorum. dört ve beş. İlmeğimi bıraktım. İlk yaptığım trabzanın tepesinden batırıp ilmeğimi arkadan geçirdim. bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. Bakın hemen yanındaki boşluğa batırıp bu şekilde arkadaşlar toplamında sekiz tane yaprağımız olacak. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sekizinci popcornumu da yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ve bakın ilk yaptığım popcorn'un tepe noktasına batırıp kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum ve papatyamızı oluşturmuş olduk gördüğünüz gibi. Şimdi hemen yeşil ipime geçiyorum.
Yeşil ipime bir düğüm atıyorum ve herhangi bir, bakın üç zincir çektiğimiz şurada zincirlerimiz var. İpimi oraya bağlıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Çektiğim zincirle beraber üç tane ikili trabzanım oldu. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Yine iki popcorn arasına batırıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç zincir, bir, iki, üç. Başını doluyorum. Hemen yandaki iki popcorn arasına batırıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burada köşe yapacağız. O yüzden burada iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı bölüme batıyorum ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. İlk köşemizi yapmış olduk. Bakın bu şekilde. Daha sonra araya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Hemen önümdeki popcorn arasına batıp üç tane, şöyle ipi de arada yürütmek istiyorum. üç tane ikili trabzan. üç zincir. Hemen yandaki iki popcorn arasına batıyorum. Buraya da bir köşe yapıyorum. üç tane ikili trabzan. bir, iki zincir. Tekrar aynı yere batırıyorum ve üç tane daha ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın, bir köşe bir kenar bölümünden oluşuyor bu sıramız. bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. Hemen önümdeki iki popcorn arasındaki zincire batıp üç tane ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir. Burada yine köşe yapacağım. bir, iki, üç, iki zincir araya. Tekrar aynı yere batırıyorum. Köşemi yapıyorum yine. üç tane ikili trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Bakın şu şekilde. Tekrar en son iki popcorn arasına batıyorum.
üç tane ikili trabzan, tekrar üç zincir. Bakın ilk başladığımız yere tekrar batırıp köşemin diğer yarısını yapıyorum. iki oldu. Üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki zincir çektim ve ilk çektiğim zincirin tepe noktasına batırıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıp bu sıramı bitirmiş oldum. Bir zincir çektim. Hemen ipimi kesiyorum ve artık istediğimiz renkleri uygulamaya başlayabiliriz. Şimdi ben şöyle normal bir mavi almak istiyorum. Şöyle mavi, bu sefer mavi ile yapalım. Pembeyi yapmıştım. Bu sefer mavi ile yapalım. Mavi ipime bir düğüm attım. Bakın şöyle şu köşeden başlıyorum. İpimi şu köşeye sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Köşemin içine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bundan sonra e, tek zincir çekeceğim. Bir zincir çektim. Başını doladım. Hemen önümdeki üç zincire üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, başını doluyorum. Önümdeki zincire üç tane. Yeşilin üç e, zinciri biraz sanki şu anda bol gibi geldi bana. iki zincir de çekebilirsiniz arkadaşlar. Çok böyle salaş olmasını istemezseniz sanki biraz salaş olabilir diye düşünüyorum şu anda. O yüzden e, yeşilin e, zincirlerini iki tane çekersek iyi olacak. Burada bir zincir çekiyorum. Bakın köşe bölümüme geldim. Hemen burada köşe yapıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir. Tekrar aynı yere batırıyorum. üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Araya bir zincir, başını doluyorum. Tekrar zincirlerimin üzerine üçer tane ikili trabzan yapıyorum. Aralarına bakın üç, üç tane ikili trabzan, bir zincir, başını doluyorum. Hemen önümdeki boşluğa batırıp üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Bir zincir çektim. Hemen şu köşeme geldi. Şöyle hemen oraya batırıyorum. Ama oralara köşe yapmıyoruz. Yine üç tane, şöyle üç tane ikili trabzan yaptım. Bakın şu anda şu sırayı yapmış olduk. Tekrar geri döneceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç zincirimi çektim. Modelimi çevirdim. Başını doladım. Hemen önümdeki boşluğa batırıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Aslında inanılmaz kolay bir model. Yarım e, şekilde öreceğiz. dört sıra. Daha sonra e, diğer kalanını öreceğiz. Yani önce bir köşeyi şöyle kafanızda karıştırmak istemiyorum. Şöyle döne döne şurayı öreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde üçer tane boşluklarıma bir zincir çektiğim yerlere üçer tane ikili trabzanımı yapıyorum. Buraları hızlı gidiyorum. Zaten belli, aralara üçer tane ikili trabzan ve bir zincir. Hemen köşeme geldim. Burada köşemi yapıyorum. üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Tekrar aynı yere battım. üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, başını doluyorum ve yine tek tek arkadaşlar e, boşluklarımıza batıp üçer tane ikili trabzan yapalım sonuna kadar. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. Burada bir zincir çekiyorum ve burada da arttırmamı yapmış oluyorum. Bir zincir çekip bakın en son burada çektiğimiz zincir vardı. Hemen onun tepesine şu şekilde batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir ve ipimi kesiyorum. Bakın bu şekilde olacak. Ve hemen daha açık bir mavi ipimi alıyorum. Ve yine aynı şekilde devam ediyorum. Hemen ipimi bir düğüm attım. Hemen bakın burada arttırma yaptığımız boşluğa hemen batırıyorum. Ve bir düğüm attım. bir, iki, üç zincirimi çektim.
Hemen boşluğumun içine batırıp zincirle beraber üç tane ikili trabzan. Araya bir zincir, diğer boşluğuma batırdım. üç tane ikili trabzan. Arkadaşlar yani az önceki yaptıklarımızın aynısını yapıyoruz. Köşemize gelene kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, köşeme geldim. Yine bir zincir çekiyorum ve yine buraya da köşe yapıyoruz. üç tane ikili trabzan, araya iki zincir, tekrar aynı yere batırıyorum ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir ve boşluklarıma yine üçer tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet, sıra sonuma geldim. Yine bir zincir çekiyorum. Bakın burada da bir arttırma zincirimiz var. Hemen oraya batırıp üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Ve bu sıramda bu şekilde bakın bitmiş oluyor. Şimdi burada yine bir, iki, üç tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. Başını doladım. Hemen önümdeki boşluğa batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Yine bu bölümümüzde aynı ilerliyor. Bir zincir, üçer tane trabzanlarımı yapıyorum. Köşeme gelene kadar devam edelim. Evet, yine köşeme geldim. Bir zincir çekiyorum. Köşeme battım. üç tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar aynı yere batırıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekip yine her boşluğa üçer tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. Burada ne yapıyorduk? Bir zincir çekiyorum ve yine burada arttırmamı yapıyorum. En son yani bir, iki, üçüncü zincirin tepesine batıyorum. Tam tepe bölümüne batıyorum şöyle. İkili trabzan yapıp bu sıramı da bitirmiş oluyorum. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Ve şöyle hemen göstermek istiyorum sizlere. Bu sıramız da bu şekilde oldu. Şimdi son sıralarımızı yapmak için Şöyle krem ipime bir düğüm attım ve yine şu köşemden başlayacağım. Yine buradan batırıyorum boşluğuma, ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Başını dolayıp yine bu sıramızda bu şekilde üç tane ikili trabzan, bir zincir, boşluğa batırıyorum. üç tane ikili trabzan, bir zincir şeklinde yine köşemizi de aynı şekilde yapıyoruz. Şu sona gelene kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, diğer sıralarda olduğu gibi yine ben köşemi de dahil yaparak sıra sonuma geldim. Ve hemen bakın buradaki arttırmama batıyorum. Bir zincir çekiyorum öncelikle. Ve buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi buraya bir köşe yapacağız. Artık döneceğiz etrafını. iki zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Tekrar aynı yere batırıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Başını doluyorum. Hemen yine boşluklara batıyorum arkadaşlar. bir, iki ve pardon. Şöyle hızlı yapayım derken bazen daha da <laughs> karıştırıyorum herhalde. Evet, üç tane yaptım. Ee, bir zincirimi çektim, başını doladım. Bakın burayı da boşluk olarak sayıyorum. Buraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Artık çevresini dönmeye başladık. Bu şekilde üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Köşeme gelene kadar, köşeye geldiğimizde yine köşemizi yapacağız burada. Bir zincir, en son boşluğuma batıyorum. üç tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Hemen köşeme battım. bir, iki, üç, araya iki zincir. Tekrar aynı yere batırıyorum. Ve aynı yere üç tane ikili trabzan daha yapıp köşe, köşemi tamamlamış oluyorum. Bir zincir, aynı şekilde bakın buraya, buraya, buraya ve böyle devam ediyoruz. Bu sırayı da bu şekilde devam ettirelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. Bakın burası Benim köşem olacağı için hemen buraya batırıyorum ve hemen buraya da üç tane ikili trabzan yapacağım. Evet, buraya da bir köşe yapmış olduk. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Başını bir kez doluyorum. Hemen burada çektiğim zincirin tepe noktasına batırıyorum ve ikili trabzan yapıyorum ki ben buranın tam ortasına gelebileyim. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Çektiğim zincirle beraber üç tane oldu. Bir zincir, tekrar aynı şekilde aralarıma devam ediyorum. Burayı uzun uzun anlatmama gerek yok zannedersem. Bu şekilde devam edecek. Şöyle göstermek istiyorum. Aralarımıza tek tek batıyoruz. Köşelerimizi zaten biliyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Tüm, tüm çevresinde aynı şekilde ilerledim. Burada bir zincir çekiyorum. Bakın en son köşemi de tamamlıyorum. üç tane ikili trabzanla. Burada iki zincir çekiyorum. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına batırıyorum ve kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum ve modelimi bitiriyorum arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Gayet çok hoş ve çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Umarım e, ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Eğer yaparsanız muhakkak Instagram hesabımdan fotoğraflarını bana gönderebilirsiniz. Siz fotoğraf gönderdikçe inanın ben çok mutlu oluyorum. Ee, bazılarınız benden daha güzel yapıyor. Ee, zaten Instagram'da sürekli her yaptığım motifi payla yapıp benimle paylaşan bir arkadaş var. İnanın her yaptığımı bir saat içinde, video yüklendikten bir saat içinde yapıp hemen Instagram hesabıma gönderiyor. Ona da buradan çok selamlar gönderiyorum. Çok sağ olsun. Ee, sıkı bir takipçim. Bütün modellerimi hemen hemen yaptı zannedersem. Evet arkadaşlar, bu modelimiz de bu şekildeydi. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım sizler için de yararlı bir video olmuştur. Ee, diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.